Merhabalar. Romanya vatandaşlık başvuru dosyaları ile ilgili çok önemli bir gelişmeyi paylaşmak istiyorum size. Şu şekilde, e, her, hepimizin bildiği gibi ya da e, dikkat etmeyenleriniz olabilir, onlara dikkatinizi çekeyim. E, Romanya'da doğmuş ya da Bulgaristan'da doğmuş ya da Makedonya'da doğmuş atalarınızın doğum tarihleri Türkiye'deki nüfus kayıtlarında bir Temmuz olarak geçiyor. Bunun sebebi şu, göç eden atalarınız, babaanneniz, dedeniz ya da babanız, anneniz olabilir. Göç ederken ay ve gün bilgisi, yani doğum tarihlerinde ay ve gün bilgisi yazılmamış. Daha sonra nüfus kayıtlarında da yıllar olarak geçmiş. Ancak daha sonra nüfus kayıtlarının tamamlanması ile ilgili bir çalışma başlatıyor bizimkiler, bizim hükümet, bizim devletimiz ve bakıyorlar Bulgaristan'da geç, yurt dışından, Romanya, Bulgaristan, hep Bulgaristan diyoruz ama Balkan ülkeleri diyelim, Balkan ülkelerinden göç edenlerin doğum tarihlerinde gün ve ay bilgileri yok. Tabii bu kadar çok insanın doğum tarihini tamamlamaları mümkün olmadığı için bir kanun çıkarılıyor ve hep herkesin doğum tarihi bir Temmuz olarak, yani yılın ortasında hak kaybı da olmaması açısından iki bin altı yılında çıkan bir kanun ile bu şekilde bir Temmuz olarak bizim Balkan göçmenlerinin doğum tarihleri yazılıyor. Şimdi Romanya, Bulgaristan, Makedonya'dan bulduğunuz atalarınızın, babanızın, annenizin doğum belgesinde gerçek doğum tarihi yazıyor. Romanya daha önce buna çok açıkçası çok önemsemiyordu ama şimdi artık bu gerçek doğum tarihlerinin Türkiye'deki nüfus kayıtlarıyla uyumlu olması için bir e, dava açılması, nüfus kayıtlarının düzeltilmesi ve tespiti davası açılması gerekiyor. E, bu davaların mutlaka Romanya başvuru dosyalarına konulması gerekiyor. Romanya vatandaşlık başvurunuzu önceden yapmış olabilirsiniz. Yani e, geçen sene yapmış olabilirsiniz ama bu davayı sonradan da ekleyebilirsiniz. Tabii ki doğum belgesi bulunanlar ya da askerlik ya da evlilik belgesi bulunanlar için bu önemli. E, bununla birlikte bir Türkiye'de bir dava açıp e, dava kararını apostilli bir şekilde Romanya'daki dosyanıza, vatandaşlık dosyanıza, başvuru dosyanıza eklemeniz gerekiyor. Başvuru yapmadıysanız da bu, bununla birlikte başvuru yapmanızı öneririz ya da başvuru yaptıktan sonra da eklenebilir, bunu söyleyeyim. E, bu konuyla ilgili ayrıntılar var. E, davaların doğru açılması gerekiyor. E, o nedenle ofisimize başvurabilirsiniz. Bizim en yoğun yaptığımız dava türlerinden bir tanesi bu. Özellikle Romanya dosyaları olanlar için onların dikkatini bu videoyu çekiyorum. E, bizi konsolosluk bilgilendirmesidir bu. E, dediğim gibi soruları yazabilirsiniz ya da ofisimize başvurabilirsiniz. Çok teşekkürler. Süper teşekkürler.